Ama siz istediğinizi yapabilirsiniz. Hayat size pek çok şeye çağırıyor ama siz Allah'ın huzuruna koşmuşsunuz. Bütün haramların, günahların içinden Allah'ı seçmişsiniz. Sizin ibadetleriniz bizimkinden kat kat daha üstün derdi. Gerçekten öyle arkadaşlar. İbadet Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında da ondan önceki peygamberlerde de. Mesela sabah namazı bize nereden kaldı? Sabah namazı peygamberimizle başlamadı sabah namazı. Sabah namazı Adem peygamberin namazıdır. Sabah namazı aynı zamanda bir tevbe namazıdır. Sabah namazı aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de anlatılır, şahitli bir namazdır. Sabah namazı şahitli bir namazdır. Kur'an-ı Kerim öyle ifade ediyor. Değerli kardeşlerim, Adem babamızdan kalan sabah namazı bize neyi anlatır? Ya Rabbi, Adem babamızın zamanında bile beni yaratsaydın ben yine Müslüman olurdum. İşaretim, ispatım, delilim işte şu sabah namazıdır. Sabah namazına devam eden bir Müslüman erkek ya da kadın, benim imanım Hazreti Adem'le başlar demektir. Bizim imanımız bizim doğumumuzla başlamadı. Ben Adem peygamberden beri Müslümanım. İşte sabah namazı Adem peygamberin namazıdır. Ben o günden bugüne o namazı koparmadım demektir. Her namazın, her ibadetin bize dokunan, bizim hayatımıza dokunan bir karşılığı var. Sadaka, belaları kaldırır diyor gençler. Belalar, bela nereden gelir bilmiyoruz. Biri dalaşır, bir mafyaya bulaşırsınız, borçlanırsınız, tefeciye düşer babanız. Der ki sizin kızınızı kaçıracağım, oğlunuzu öldüreceğim, bu parayı çabuk getir. 100 lira verir, babandan 200 lira ister. Tefeci sonuçta. Bunda din iman olmaz. Tefeci dediğiniz adam Kabe'nin avlusunda ölse cehennemin dibindedir. Çünkü insanların kanını, iliğini sömüren hırsızların en ahlaksızları tefecilerdir. Ve ne yazık ki son yıllarda dünyanın her yerinde ve Türkiye'de bu ahlaksızlar o kadar çoğaldılar ki. Yazıktır, günahtır. Hangi günah ne zaman karşınıza çıkacak, bela ayağınıza ne zaman dolaşacak bilemiyorsunuz. Ve kardeşlerim, o bela başınıza geldiğinde sizi kurtaracak güç Allah'ın bir hikmetidir, Allah'ın yardımıdır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri çok güzel ifade etmiş. Besmele'yi anlatırken Bismillahirrahmanirrahim diyen bir kimse araziye, çöle çıkıp elinde o toprakların kralı, hükümdarı, devlet başkanının fermanı elinde olan adam gibidir. Eşkıyalar bile yolunu çevirse o padişahın fermanını görünce bu padişahın adamı der, eşkıyalar bile dokunmaz buna. Dolayısıyla Bismillahirrahmanirrahim dediğinde bir insan, besmele ile başladığında bir insan, değerli kardeşlerim, yeryüzünde, kainatta şeytanlar ve şeytanlaşmışlara karşı Allah'ın himayesine girmiş demektir. İmam-ı Gazali Hazretleri bu konuda eserinde İhya Ulumuddin'de Besmele ile ilgili çok güzel şeyler anlatır. Yani o Besmele'nin nasıl insanı koruduğunu. Biz eskiden büyüklerimiz, babalarımız, analarımız derdi ki aman yavrum besmelesiz hiçbir işe başlama. Hakikaten sonra okuduk ki hadisi şerif var. Besmelesiz işte hayır yoktur diyor. Besmelesiz başlanan iş bereketsizdir diyor. Bereketsiz ne demek? Bereket rakamla alakası yoktur. Yapım gücüdür. Yani 10 lirayla sen 10 lirayla 10 liralık iş yaparsın. Öyle insanın eline geçer ki 10 lirayla 100 liralık iş yapar. Bazı insanlar 10 lirayla 1000 liralık iş yapar. Bereket Allah'ın sizin görmediğiniz, mesela Batı dillerinde bereketin karşılığı yoktur. İngilizce sözlüklere bakın, Fransızca sözlüklere bakın, Almanca sözlüklere bakın. Bereketin karşılığını koyacak bir şey yok. Çünkü onlarda sayılan ve sayılamayan şeyler var. 10 lira 10 liradır Batı'nın anlayışında. 10 lira bizim için 10 lira değildir. Mesela helal ve haram kavramına göre düşünürseniz 10 lira 1000 liradan büyüktür. İçine haram karışmış 1000 liradan helal olan 10 lira daha büyüktür İslam'da. Dolayısıyla biz berekete inanırız Resulullah Efendimizin mübarek ifadesiyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua ile başlamış her şeye. İstiğfar etmiş. İstiğfarın birincisi abdest almaktır. Sonra dilin, lisanın. Bakın eserlerimizde meşhur olan bir istiğfar, Seyyidül İstiğfar duası olarak geçer. Bütün kitaplarda var. Bütün değerli kardeşlerim dua kitaplarında geçer. Bu Resulullah Efendimiz'den Abdullah bin Büreyde'nin meşhur rivayetidir. Bu Seyyidül İstiğfar, Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka da ilah yok ya Rabbi.
Buna bir insanın canı gönülden inanarak bunu söyleyerek başlaması istiğfara, yani Allah'ın azametini ve yüceliğini önce itiraf edip, sen yücesin, birsin ya Rabbi, sen benim Rabbimsin diyerek başlaması ve halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu. Ben senin kulunum ya Rabbi. Ben kulum. Haddimi biliyorum. Beni sen yarattın ya Rabbi. Allah'a bunları kulun kendi günahkar, eksik, zayıf, aciz bir kul olarak söylemesi Rabbimizin hoşuna gider ve buyurur ki ben gücüm yettiği kadar senin bana emrettiğin ahdin ve vaadin üzerindeyim ya Rabbi. Sözümden caymadım. Ben sözümden vazgeçmedim ya Rabbi diyerek Allah'a itirafta bulunuruz. Sonra duaya başlarız. Eûzü bike, sana sığınırım ya Rabbi. Ben sana sığınırım. Min şerri ma sana'tu ve ebu'u leke bi zenbi ve ebu'u leke bi ni'metike aleyye faghfirli. Yaptıklarımın, yani bütün benim unuttuklarım da olabilir. İnsan işlediği günahları unutur. Yaptığı hataları unutur. Bazen aklınıza gelir. Şimdi stüdyomuzdaki kardeşlerimizin hemen hemen hepsi gencecik daha, unutacak yaşta değil. Hatta günah ve haram helal sınırlarının daha başında. Ama öyle hayatımızda işler olur ki 40 yıl geçer, 50 yıl geçer, unutursunuz. Bir olay olur aklınıza gelir. Vay be ben askerlikte şöyle bir şey yaptıydım dersiniz. Vay be ben gençliğimde şöyle bir şey yaptıydım dersin. Bir tanesi geldi dedi. Hocam dedi ben dedi hırsızlık yaptım dedi. Sonra pişman oldum kaç yıl sonra. O gün ihtiyacım vardı. Şimdi ben o hırsızlık yaptığım adamı bulamıyorum. Yok. Nasıl helalleşeceğim dedi. Ne yapacağım? Pişman olmuş, Müslüman olmuş, tövbe etmiş. O zaman da Müslüman ama günah işlemiş. Şimdi ne yapacağım? Bulamıyorum. Yani parasını o günkü bedel neyse o günkü değeriyle vereceğim. Mesela 10 tavuk alıyorsa 10 tavuk parası vereceğim. Ama o gün fakirdim, yoksuldum, çaldım. Şimdi helalleşecek adamı bulamıyorum. Ne yapmak lazım? Değerli kardeşlerim, mümkün olduğunca aranacak.
Bulamadığınız kul hakkını gasp ettiğiniz insanla alakalı arayabildiğiniz kadar aranacak. Bulunamıyorsa eğer, şimdi internet sayesinde kolay bulunur ama bulamazsanız bile o çaldığınız bedeli onun hayrına, sevabı onun amel defterine olsun diye ihtiyaç sahibi, gerçekten muhtaç olan bir fakire veya bir hayır kurumuna, işte Diyanet Vakfımız Yemen'e yardım gönderiyor. Verirsiniz oraya o kimsenin adını, o kimsenin hayrını kastederek, niyetinizi Allah'a ona yaparak, sevabı onun olsun diyerek verirsiniz o bedeli. Helalleşmiş olur musunuz? Helalleşme umudunuz artar. Helalleşmiş olmazsınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.